Hazırlık kampımız güzel gidiyor. Çok pozitif bir ortamımız var. Kamplarda genelde yorucu olur. Bizim antrenmanlarımız da öyle çok yorucu geçiyor. Genel olarak pozitif bir ortamın içerisindeyiz. Birlik beraberliğimizi korumaya çalışıyoruz. Güzel, keyifli geçiyor. Hem antrenmanlarımızı yapıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Ondan sonra birlikte vakit geçiriyoruz. Şu an için her şey güzel, çok güzel geçiyor. Ben kendi durumum da iyi. Şu an kendimi fiziksel olarak iyi hissediyorum. Zaten takımla da çalışmalarıma başlayacağım yakında. Hazır olabildiğimce yakın sürede hazır olmaya çalışıyorum. Bunun da çok az kaldı. Fiziksel olarak her geçen gün güçlenmeye başlıyorum. Bu da beni daha çok mutlu ediyor, motive ediyor. Bir an önce takım arkadaşlarımla birlikte saha antrenmanlarında yer almak istiyorum. Yani geldiğim günden beri güzel geçen zamanlarım da oldu. Bazı talihsizlikler de oldu takım olarak. Sürekli çünkü her maçta öne geçtikten sonra bazı puan kayıpları yaşadık, şanssızlıklar oldu, kırmızı kartlar oldu. Bunlar da bizi tabii ki de zaman zaman çok etkiledi. Çünkü her zaman öndeyken kırmızı kartlardan dolayı tabii ki de bu 10 kişi kalmak bizim için çok kötü bir duruma sokuyor. Bu bizi zorluyor. O yüzden de sonra geriye düşmek, bunlar tabii takımın da moralini biraz bozuyor. Ama ben şey diyemem, sürekli sonuçta çünkü her maçta öndeyiz. Pozisyona çok giriyoruz, pozisyonları çok kaçırıyoruz. Ondan sonra da mağlubiyet, beraberlik takım olarak bizi etkiliyor yani. Ama ben kesinlikle bunları şanssızlık olduğunu düşünüyorum yani. Yani gelmeden önce de Sergen Hoca ile konuştum. Sergen Hoca'nın bana güveni olduğunu zaten gelmeden de biliyordum. Gelmeden önce de konuştuk. TS'ye girdiğim andan itibaren de tekrardan konuştuk. Sergen Hoca ile çalışmayı seviyorum. Yani antrenmanları gerçekten çok şiddetli. Avrupa'da yaptığım yani neredeyse aynısı antrenmanları çok şiddetli geçiyor, çok yoğun geçiyor. O yüzden de ben bu idmanları yapmayı seviyorum. Özellikle hücum oyuncularına da ileride özgürlük sağlıyor. Birebir kaldığınızda yani çok düşünmeyin diyor 3. bölgede. O yüzden benim açımdan çok iyi bir kanat oyuncusu olarak bu bana daha da özgüven veriyor. Diğer hücum oyuncularımız için de aynı şekilde öyle. Sergen Hoca ile çalıştığım için gerçekten çok mutluyum. Yani sonuçta bu yani her yerde olan bir durum. Futbolun doğasında var. Tabii etkilenenler oluyor, etkilenmeyenler de oluyor. Sonuçta biz profesyonel futbolcularız yani. Sonuçta gidenler oluyor, kalanlar oluyor. Biz tekrardan kendimizi iyi bir şekilde yani futbolun içine vermeliyiz. Yoksa bu durumlar zaten dünyanın her kulübünde yaşanan durumlar. O yüzden biz kendi işimize odaklanmalıyız sadece. Bu yani her takımda olan şeyler bunlar. Yani son zamanlarda zaten çıkışımız var. İyi gidiyoruz. Son maçlarda çok iyi oynadık. Takım olarak da iyi durumdayız. Yani fiziksel olarak da. Ben çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum ikinci dönem.
Sonuçta bir büyük camiadan bir büyük camiaya geldim. Genelde futbolun içinde özellikle Türkiye'de çok olan bir durum değil bunlar. O yüzden ben kendimi burada çok mutlu hissediyorum. Tabii ki de isterim kullanılmasını ama yani futbol 3-4 ay bir süreç var devre arasından sonra. Ama futbol için bu uzun bir süre. Ne olacağını bilemeyiz. Ben sadece şu an onu düşünerekten hareket etmiyorum. Sadece bir an önce bir lig maçını düşünerekten hareket ediyorum. Böyle kendimi daha iyi motive hissediyorum çünkü. Tek istediğim yani sonuçta benim oynamam en önemlisi. Burada çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Burada kardeşlerimi, hepsini çok seviyorum. Hepsi çok saygılı çocuklar. Ya bazı doğru anlar vardır. Bence ben de kendi açımdan düşündüğüm için doğru zamanda geldiğimi düşünüyorum. Geldiğim günden itibaren gerçekten burada kendimi çok mutlu hissediyorum. İlk maçıma çıktığım zaman çok tatlı bir heyecan vardı. Maçta oyuna girdikten sonra da golü attıktan sonra tabii ki de üzerimde bir baskı vardı. Bu golü attıktan sonra biraz kırıldı. Daha çok özgüvenimi arttırdı. Böyle ne bileyim kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Çünkü ilk maç her zaman çok önemlidir futbolcular için. Nasıl başlarsan öyle gittiğine inanarak devam eder diye düşünürsün. Bu benim açımdan çok güzel oldu. Ondan sonra da daha çok özgüvenle oynamaya başladım. Sergen Hoca da zaten maçtan önce odasına çağırdığında böyle şeyleri konuşmuştuk yani. Ne yapmam gerektiğiyle ilgili söylediklerini biliyorum. Maçtan sonra da sadece yani sonuçta bizim işimiz bu yani. Yapmamız gereken bu. O yüzden attım. Sadece tebrik yani. Bu yeterliydi bizim için. Hocamın bana güvenip ilk maçımda oyunu alması o dakikada. O benim için zaten yeterliydi yani. Ya yani küçüklükten beri herkesin hayranla izlediği futbolcu vardır. Benim de her zaman tabii ki de Messi'ydi. Ama hiçbir zaman onu örnek alacak bir futbolcu bence yani hep söylüyorum hani olmaması lazım. Çünkü o çok farklı bir konumda bir futbolcu. Roma'dayken de oynamıştım Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde. Elemiştik onları. Ondan sonra Fransa'da da tekrar karşılaştık. Çok inanılmaz bir oyuncu yani. Yani nasıl anlatsam da bilmiyorum. Çok gerçekten çok farklı yani. Bir şeyleri yapmak istediğin topu ayağından almak istersiniz, alamazsınız. Yani en son şeydeyken hatırlıyorum, Los Angeles'ta eşleşmiştik onlarla. Yani tam aldım diyorsun, ya aldım diyor, inanarak gidiyor, alamıyorsun yani. Öyle bir durum. Gerçekten çok başka bir futbolcu. Yani inanılmaz, onu sahada, aynı sahada oynarken bile izlerken çok bambaşka bir olay yani.
Ya benim de en büyük hayalim o yani. Her futbolcunun Dünya Kupası'nda oynama hayali. Özellikle bizim ülkemizde bu herkesin hayali. Uzun yıllar sonra tekrardan gitme bir şansımız var. Bu çok önemli. Maçları zaten uzun süre, 1,5-2 yıldır gitmedim. İzlediğim sürede de çok beğendim takımı. İzlerken çok keyif alıyorum. Şimdi daha çok genç oyuncular var. Onları izlerken gerçekten çok keyif alıyorum. Avrupa'da da maçların hepsini takip ediyorum. Hepsinde gurur duyuyoruz yani. Ben de yıllarca orada oynamış biri olarak söylüyorum. Gerçekten şu an oynayıp tekrardan milli takım kadrosunda yer almak istiyorum. Sadece oynayayım burada. Benim için önemli olan Beşiktaş'ta şu an oynamak. Mart ayındaki kampa tabii ki de gitmek isterim. Önceliğim dediğim gibi önce burada iyi performans sergileyip oraya katılmak. Yani çünkü yıllarca oynadım orada. Oranın havasını da çok iyi biliyorum. Her gittiğim dönemde de milli takımda performansım çok yüksekti. Çünkü ben oraya giderken farklı, Avrupa'dan gelirken farklı duygular hissederek geliyordum. Ve orada en iyi performansımı ortaya koyuyordum. Gol asist olarak sürekli katkı veriyordum. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Sakatlıksız, belasız. Hedeflerimden bir tanesi de tabii ki de Dünya Kupası kadrosunda yer almak.